Taluk eden hak ve hukukunuzu Allah rızası için kendilerine helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz. Cenaze evlerinde malumunuz taziye toplantıları yapamıyoruz. Hocalar olarak katılmama yönünde elimizde talimatlar var. Hastalıktan dolayı vefat edenler için Rabbimizden niyaz ediyoruz. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kapağı yok mu onun ya şeyin?
Kapağı yok ha, yanlatmayın onu şey. Mustafa sen biraz yükseğe kaldın ha.
هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا.
Ya Ekremel Ekremine ve ya Erhamer Rahimin.
Bu genç ailelerinden bu altıncı cenaze yirmi dokuz gün içinde altıncı cenazeyi defnettik. Allah hepsine rahmet eylesin. otuz altı senelik hayat arkadaşımı defnettim. Yani bu aşının yok yirmi beşinde, yok otuzunda, bunun bir anlamı yok. Bunu erkenden milletimiz perişan olup yuvaları yıkılmasın. Abi ufak baldızım kırk altı yaşında, o da aynı yatıyor. Belki de bu akşam haber gelir bize. Benim içim yanayım, birbirlerinin içi yanmasın. Bak kaynımı comdum, torunumu comdum, bacanağımı comdum, bir torunumu daha comdum. Ondan sonra dayımın uşağı İbrahim'i comdum. Allah herkese ihsan eylesin. Ben Cumhurbaşkanımdan istiyorum ki bu aşıyı bir an evvel çıkarsın, millet hiç olmazsa belki ondan kalpleri şeye de bir ferahlar.
Ee, bu ilk ölen bunun yeğeni işte İstanbul'da öldükten sonra, buraya geldikten sonra maalesef e, burada tabut açılıyor. İşte açıldıktan sonra işte benim abim ve bugün defnettiğimiz merhume yengem orada bulundu. Ee, büyük ihtimalle yüzde doksan e, oradan bu Covid hastalığını aldılar. Ufak da rahatsızlığı vardı. Ondan sonra yaklaşık iki haftadır hastanedeydi. Bu sabah yedi buçukta kaybettik onu.
Niye açılıyor bu cenaze? İnsanlar mahvoldu. on beşi de pozitif çıkmış. Bir ufak kardeşi de, o da İstanbul'da yoğun bakımda. O da aynı şekilde tedavi görüyor. Belki de bilemiyoruz, bir hafta sonra belki de onu da kaybedeceğiz. E tabii ki üzücü bir şey. Çok üzücü. İçimiz hep yanıyor. Kahroluyoruz, perişan oluyoruz ya. Bir ay içerisinde bir aileden altı kişi ya. Yazık günah ya. Bakın ben iki tane maske takıyorum. E, yurtta da çalışıyoruz. Daha ben hiçbir şekilde maskemi ağzımdan çıkarmadım. Ha, dezenfekte cebimizde. Her şey cebimizde. Yani dikkatli olmak gerekiyor. Ama bunu anlayan yok. Hala bize hayal gözüküyor. Hala hayal geliyor. Ha, bir akrabadan altı kişi. Yazık günah ya. Aile neredeyse sönmek üzere ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.